Seçime kadarki süreçte göstereceği performans, özellikle son günlerdeki yapılan anketlerde bir devamlı artış var.
Yükseliş var.
Yani bu da bir etken. Evet. Biz listeyi konuşalım, teşkilatları konuşalım biraz.
Evet.
AK Parti'den il başkanının aday olduğu artık net gibi. Yani aday adayı olacağı, bu yönde çalışmaları da var.
İlçe başkanımız da aday adayı.
Evet, onu da soracağım. Hakan Aksu ve diğer taraftan Merkez İlçe Başkanı Burak Kuruçay, o da aday adayı olacak.
Burak Kuruçay. Yani Gençlik Kolları Başkanımız da düşünüyor biliyorum. O da aday adayı. Yani kadın kollarımızla ilgili çok bilgim yok.
O zaman şöyle bir şey var. AK Parti seçime giderken bütün teşkilatlar istifa edecek.
AK Parti'de teşkilat sıkıntı.
Şöyle yan kademelerde yani kadın ve gençlik kollarında sadece tek bir seçimde istifa zorunluluğu getirdi genel merkezimiz. Mesela ben İl Genel Meclisi seçildiğim dönemde aynı zamanda Gençlik Kolları Başkanıydım. Yani istifa etme zorunluluğumuz o zaman yoktu. Gerçi istifa etmek istedim, tek bir görev yapayım dedim ama genel merkez o zaman bırakmamıştı. Şu anda yan kademelerle ilgili ben aynı sürecin işletileceğini düşünüyorum. Fakat hem devlet memurları için hem kamu görevlileri vesaire için hem de teşkilatlar için istifa süreci işletilecek. Dolayısıyla Gençlik Kolları Başkanımız böyle bir tasarrufta bulunur mu? Aday aday olursa genel merkez adaysan istifa et der mi bilmiyorum ama derse en az 3 başkanımız, demezse 2 başkanımız istifa edecek. Yani bu süreç yaşanacak. Yani şöyle, bu tabi yine
Peki il başkanı, ilçe başkanı seçmenin karşılığı nasıl olur?
karşılığı nasıl olur? Karşılığı elbette yani seçmenin bunu bir yorumlayacağı süreç yaşayacağız. Bugüne kadar teşkilat çalışmalarıyla ilgili neticede hani dediniz ya seçmenin gözü terazi. Yani AK Parti kamuoyunda nasıl, işte vatandaşa ulaşmak için neler yaptı veyahut da belediye hizmetleri olsun, hükümet hizmetleri olsun bunları vatandaşa nasıl anlattı, iletti, ulaştırdı. Bunun elbette notunu seçmen verecek. Hani dediniz ya son günlerde, son aylarda işte bir yükseliş söz konusu.
Yani anketlerde görünen bir artış, evet.
Anketler açısından böyle ama bu tabii teşkilatlı oluyor, vekilli oluyor, belediye başkanıyla oluyor. Yani bir hareket var.
Ben Cumhurbaşkanı olduğunu düşünüyorum.
O da var en büyük etken. Yani biz zaten Cumhurbaşkanımız Allah ömrünü uzun etsin, Allah sağlık versin.
Aynen.
Hani onun destekleriyle, onun çabasıyla daha çok. Yani belli noktalarda belki teşkilatlar olarak biz olmasak belki Cumhurbaşkanımız daha yüksekte oy alabilir yani. Bunu her siyasetçi söylemez. Yani ama ben söylemiş olayım. Neticede bazen kızdırdığımız, küstürdüğümüz insanlar olabiliyor. Bizim yüzümüzden insanlar oy vermeyebiliyor. İşte bana kızıyor, il başkanına kızıyor, ötekine kızıyor. Bir şekilde yani o kızgınlıkla oy vermeyebiliyor. O yüzden Allah Cumhurbaşkanımızın işini rast getirsin. O bugüne kadar bizi hem bu manada ciddi bir noktaya taşımıştır. Teşkilatlar olarak da acizane herkes bir şeyler yapmıştır ama Son dönemde hem il, hem ilçe hem kadın kollarımız daha böyle bir atak, daha böyle bir sahada görüntü sergiliyor.
Ne yaptılar mesela?
Ne yaptılar? Özellikle cenaze noktasında, taziyeler noktasında ciddi bir çaba var. Onu söyleyeyim. Hani bu söylenecek bir şey mi? Normalde cenazelere, yani Müslümanız elhamdülillah, ziyaret ederiz, taziye veririz, gideriz, acısını paylaşırız. Ama özellikle il başkanı bu konuda bir özel çalışma yürütüyor. Yani bunu görüyoruz. Bunun haricinde genç kollarımız kent meydanında olabildiği kadar üye noktasında çalışma yapmaya çalışıyor. Yine Merkez İlçe Başkanlığımız üye noktasında kent merkezinde çalışma yapmaya çalışıyor.
Şimdi bunlar bir aktivite, bir çalışma, tamam güzel ama yani sırf seçim yaklaşıyor diye cenazelere gitmek bence riyadır.
Belki seçim yaklaşıyor diye gitmiyordur.
Yani bu bir il başkanı olduğu günden beri eğer bunu yapıyorsa yani takdire şayan bir harekettir.
Şu an daha sık yapıyor, muhtemelen cenazeler artmış olabilir.
Bilmiyorum yani başka ne gibi çalışmalar yapıyorlar?
Şöyle, özellikle hükümetin ve belediyenin yapmış olduğu çalışmaların vatandaşa ulaştırılması noktasında açıkçası çok bir hareketleri yok. Yani bir hareket görmüyorum, ben de görmüyorum. Şimdi ben Gençlik Kolları Başkanlığı yaptığım dönemi izleyiciler bilir.
Ben de yakinen bilirim sevgili başkan.
Yani ben o süreci çok hani şöyle yapıyorduk, böyle ediyorduk demeyeceğim ama
Mesela sana bir tane örnek vereyim aklıma gelen, bu üye kayıt standartları senin icadın mesela. Yani şu an gördüğümüz o üye çadırları falan hep sen Sivas'ın başına sardın o işleri.
o şöyle oldu, 2009 ya da 10'du. O zaman
Bence görevini yapmış.
iş rast gelsin.
Şöyle, öyle bir uygulama yoktu.
Yani başkanların görevi üye kaydı yapmaktır.
Yani
Yani buraya gelir burada yapar, meydana gider meydanda yapar.
muhakkak ama şöyle bir curcuna, şöyle. Tabii ama şöyle bir curcunaya da neden oluyor.
Yani şimdi bu çok büyük bir başarıymış diye şimdi burada Murat Başkanı bu kadar da şişirme Şeref abi.
Şimdi hayır, şişirme değil. Ben aslında eleştiriyorum.
Adamın başını yedi.
Şimdi bu iletişim çağında bence, hayır başını yemeyiz onun da, bu
Hayır, başkanın başını yiyeceksin yani.
Bizim başımızı niye yemiş abi?
iletişim çağında artık bence eski metotların bir kenara bırakılması lazım diye düşünüyorum.
Onu söyleyeceğim onunla ilgili ben de.
Yani şimdi görüyorsunuz işte bir tarafta AK Parti'nin standı, örnek diye söylüyorum. Bir tarafta MHP, bir tarafta işte yeni kurulan partilerde vardır filan. Bir curcuna var.
Siz biraz önce AK Parti il başkanının aday olabileceğini söylediniz. O ihtimal konuşuyoruz biz de zaten.
Evet, o söyleniyor. Evet.
İl, ilçe, merkez, kadın kolları bilmem ne.
Büyük bir ihtimalle aday aday olacak yani aday.
Peki şimdi ben buradan Hakan Bey'e söyleyeyim. Şimdi biz sahada geziyoruz. Bizim programın evet etkisini biz sahada gördük. İnsanlar çok çeviriyor. Ben şunu duydum Sayın Başkan. Hakan Aksu olursa ben AK Parti'ye oy vermem. Gider Cumhurbaşkanı'na veririm ama AK Parti'ye oy vermem.
Neden? Neden vermez?
Nedenini söyleyeyim. Çok başarılı bir il başkanıysanız kaç tane belediyeniz vardı Sivas'ta? Kaçını kaybettiniz? Hadi cevabını verin. Sorumlusu kim? Merkez ilçe başkanıysa Murat Bey'e çatalım. Değilse bütün şehir eğer Hakan Bey'e bağlıysa Hakan Bey'e sorun. Yani bir başarı değil ki. Başarısız olan bir kişiyi ben niye sırtıma milletvekili olarak taşıyayım, burada ne yaptı ki mecliste ne yapacak sorusunu sorar. Aynı siz Hilmi Bey milletvekili olursa milletvekiliyken ne yaptı?
Sorusu soruldu ya. Şimdi bunu Sivas'tan Ankara'ya taşıyacağımız insan için soralım. Hatta biraz önce Şeref Bey çok güzel bir şey söyledi. Ya zaman Murat Beylerin stand kurduğu zamandan geçti. Ben biraz önce bitireceğim.
O gün bir cümle vardı. Şeref abi onu hatırlasın. Biz işte Ankara'nın gücünü Sivas'a getirmeye çalışırken Hilmi Başkan'ı Ankara'ya kaptırdık diye bir.
Yani şunu söyleyeyim. Şimdi ben biraz önce Hakan Bey'in,
Ankara'nın gücü Sivas'a gelecek değil mi Bey Sivas'a, Ankara'ya taşındı diye bir
Evet.
şimdi bakın ben
şeydi, evet.
Emre Bey'in de kulaklarını çınlatmış olalım.
Evet,
Hakan Bey'in, Arzu Hanım'ın, Fatih Bey'in, Burak Bey'inkine bakmadım, Twitter'ına baktım. Hakan Bey'in 10 günden beri ben sahada bir tane fotoğrafını görmedim. Hep dört duvar arasında. Ve Sayın Valimiz de gelmiş. Bazı açılışlara girmiş. Ben geçen hafta söylediğimi söylüyorum. Hakan Bey buradan yanlış anlamasın. Hakan Bey gitsin bir pazara. Pazara bir gitsin. Pazarda o selesini eskiden 50 liraya dolduran kişinin şimdi 50 liraya doldurmadığını desin ki ya niye dolduramıyorsunuz? Güven verebiliyor mu? Siyasi olarak, ekonomik olarak, konjonktür olarak, dünya olarak açıklayabiliyor mu? Gelsin burada konuşalım. Hakan Bey burada gelsin konuşalım, beni ikna etsin. Ben seçmenim ya. Şeref Bey seçmen. Partili olmak başka bir şey. Partiyi sevmek başka bir şey. Taraf olmak başka bir şey. Tarafgir olmak başka bir şey. Ya siz dediniz ya, AK Parti ne yapıyor? İşte cenazeye gidiyoruz, bilmem neye gidiyoruz vesaire gidiyoruz. Ya sosyal medya daha aktif kullanın diye Sayın Cumhurbaşkanı talimatı var. Bir tane Müslüman da demiyor ki ya Sayın Cumhurbaşkanı her şeyi söylemesin de biraz da biz yapalım. Sayın Cumhurbaşkanı her şeyi söyleyecekse, siz onu uygulayacaksanız sizle benim aramdaki ya da herhangi bir makinenin arasındaki fark ne? AK Parti dokunamıyor. AK Parti il teşkilatı dokunamıyor, kusura bakmasın. Bana kızabilirler, bana küsebilirler. Benim hiç umurumda değil. Oysa ki öyle bir ülke öyle bir noktaya gidiyor ki biraz uyanabilseler ya AK Parti değil 5-0 Sivas büyüdüğü zaman 10-0 da yapar.
Ama Hakan Aksu'yu teşkilat çok seviyormuş.
Efendim?
Ondan Hakan Aksu'yu teşkilat çok seviyormuş.
Kim seviyor? Tamam, teşkilat mensubu sever.
birlikte çalışıyor. Birlikte çalışıyor.
2 gün sonra istifa ettiği zaman müsaade işte 2 gün sonra Hakan Bey istifa etsin.
Değil mi? Ondan dolayı
Hakan Bey istifa edip aday adaylığını hazırlasın. Günde 50 defa çalışan telefonu 5 defa çalsın bakayım. Bu böyle değil ya. Bu böyle değil ya. Cumhurbaşkanı söyleyecek, cenazelere gideceksiniz, başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Düğüne gideceksiniz, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Peki sonuç ne? Git bir kayınpedere sor bakayım o düğünü nasıl yaptı. Damada sor bakayım o düğünü nasıl yaptı. Ekonomik olarak. Bunları anlatabiliyor mu? Bu güveni verebiliyor mu? Ha, bizim muhalefet partilerine gelelim.